Merhaba arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün platonik olan arkadaşlarım için iki desteli kart seçtim. Ve destelerin üzerine böyle bir obje koydum, melek objesi koydum. Bu meleğimiz, birinci destenin meleği, oturan bir melek. Rahat odaklanıp seçmeniz içindir bu. İkinci destenin üzerine ise uzanan bir melek koydum arkadaşlar. Sanki bir şey anlatıyorsunuz da dinliyormuş gibi oturmuş sizi dinliyor böyle. Evet, platonik olduğunuz kişiye odaklanın ve destelerden birini seçin. Evet, seçtiğinizi düşünüyorum arkadaşlar ve birinci destemden başlıyorum. Evet, hoş geldin birinci deste videoma ve kanalıma. Bakalım platonik olduğun kişiyle ilgili sana nasıl bir mesajlar verecek kartlarımız. <clears throat> Evet, birinci deste. Buraya bir baktığımda ben şöyle bir şey görüyorum. Bu insanla, platonik olduğun kişiyle bir ayrılma yaşamışsın. Şu an ayrı olabilirsiniz ya da ayrılabilirsiniz. Bir yanlış anlaşılmadan dolayı olacak bu ayrılığınızda. Yani aranızda çok yanlış anlaşılmalar var bu kişiyle. Kendinizi açmamışsınız. Karşı taraf da kendisini açmamış. Buz gibi, Buzlar Kralı gibi görünüyor bu insan. İmparator kıvamında gelmiş. Çünkü imparator nedir? Duygusuz gösteren, kendisini duygusuz gösteren ben merkezci bir erkektir. Yani bu insan da, bu kişi de veya kadın da böyle, platonik olduğunuz kişi böyle geldi. Karakteri, yapısı böyle geldi. Yani bu insan imparator gibi sadece kendisini, kendi isteklerini, kendi arzularını düşünen, karşı tarafı çok da tınlamayan birisi gibi geldi bu kişi.
Ama siz çok fedakar görünüyorsunuz. Çok verici bir yapınız var. Karşı tarafa da çok şey katmışsınız. Çok mutluluk katmışsınız. Çok anı katmışsınız. Ve bu insana bir ışık vermişsiniz. Güzellik vermişsiniz. Çok güzel bir kadın veya erkek olabilirsiniz. Karşı tarafı etkilemişsiniz güzelliğinizle. Ama sürekli sessiz kalmış, kendisini açmamış bir insan. Ama içten içe de sizi çok kıskanmış, sizi kaybetmekten korkmuş. Şu anda bu korkuyu yaşıyor olabilir. Şu anında mevcut olarak da bu korku içinde bu insan olabilir. Karşı taraf, aklınızdaki kişi, platonik olduğunuz kişi. Yani burada bir iletişimsizlik olabilir ama hiç merak etmeyin. Bu insan size adaletsizlik yapmış, belki hilebazlık yapmış. Adalet ve hilebaz gelmiş. Yani adaletsizlik yaptığı konular olmuş, adaletsiz davranmış. Ama bu insan kendisinde bir düzelmeye girebilir arkadaşlar. Onu harekete geçirecek bir şeyler olacak. Ya da pişman olacak, içten içe pişmanlık yaşayacak ya da yaşıyor da olabilir şu an mevcut olarak da. Şu izlediğiniz dönemde, yani bu videoyu izlediğiniz süre içinde ondan bir adım alabilirsiniz. Şöyle bir şey olabilir. Kupa dörtlüsü gelmiş. Yani pişmanlık eksikliktir. Yani sizin eksikliğinizi duyacak bir şey yaşayacak. Duymasını sağlayan bir şey yaşayacak. Sizin eksikliğiniz ona bayağı bir koyacak arkadaşlar. Çok üzülecek. Yani bir bakacak ki siz yoksunuz hayatınızda ve bir şeyler dang edecek. Anılarınızı düşünecek. Geçmiş anıları düşünecek. Ona kattığınız güzel şeyleri düşünecek. Yani açılmaya yön bir şeyler olacak aranızda. Aslında yanlış anlaşılmalar çok olmuş ilişkide ya da olacaktır, bilmiyorum. Zamansız baktığımız için, kolektif bir açılım olduğu için bazen net cevaplar veremeyebilirim. Kusura bakmayın diyorum. Ve burada bir kavuşma yaşayacaksınız. Zaten ikiniz de birbirinizi seviyorsunuz. Yani burada çok güzel bir karttır kupa ikilisi. Burada karşılıklı sevgi var. Çok güzel karşılıklı bir sevginiz var birbirinize karşı. Baksanıza ne kadar güzel. Yani ikiniz de karşılıklı olarak birbirinizle burada seviyorsunuz. Birbirinize sevgi duyuyorsunuz. Kupalar karşılıklı sevgidir. Kupa sevgidir. Sevgi sembolüdür ve başınızın üstünde de bir melek var, görüyorsunuz. Siz ilahi taraftan da desteklenen bir ilişkisiniz. Yani ilişkiniz ilahi taraftan, Allah tarafından da destekleniyor. İki vakit, iki vade içinde bu insandan bir adım alacaksınız. Bir görüşme, buluşma da belki size yazabilir. Gel bu yerde buluşalım, şurada buluşalım, burada buluşalım diyebilir. Yani Yüzleşebilirsiniz, yüz yüze konuşabilirsiniz ya da yazışarak telefonla da olabilir, mesafe olanlar için söylüyorum. Ya da buluşma ihtimali olmayan insanlar için söylüyorum. Yani ama yüz yüze gelme olasılığı, ihtimali çok ağır geldi. Yani yüz yüze konuşacaksınız, yüz yüze birbirinizle hakikatleri söyleyeceksiniz, duygularınızı açık açık ifade edeceksiniz birbirinize. Yani burada bir yüzleşme var, duyguların, sevginin birleşmesi var. Yani çok güzel geldi. Kupa ikilisi kartı çok sevdiğim kartlardan birisidir. Yani bir buluşmanız olabilir, bir açıklığa kavuşabilir konularınız. Yani çok askıda kalmış belki konunuz. Ve dünya kartı, siz mutluluğu yakalıyorsunuz burada. Kupa ikilisi kartıyla dünya kartı, sonuç kartımız çok güzel geldi. Burada yani niyetiniz neyse olacaktır bu. Belki ilişkide bir niyetlendiyseniz, bu insanla benim bir geleceğim var mı diye sorduysanız, videoyu izlediğinizde içinizden bu soruyu geçirdiyseniz evettir bu. Gördüğünüz gibi burada mutlu bir kadın var. Elinde sihirli değneği var. Ve etrafında da melekler dönüyor. Yani öyle bir döneme, öyle bir şeye, evreye geçeceksiniz ki mutlu olacaksınız, mutluluğu bulacaksınız. Bereketli dönem olacaktır. Aşkta da, özel hayatınızda olabilir, aşkta olabilir. Yani aşka niyetlendiyseniz bu bereket aşktadır. Bereket sembolü çok iyidir. Mutluluk, huzuru bulacaksınız bu kişiyle. Mutluluğu bulacaksınız. Bereketlenecek ilişkiniz, güzelleşecek. Güzellik gelmiş zaten. Yani bir güzelleşme, bir değişim, dönüşüm yaşayacaksınız bu kişiyle. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Eskisi gibi belki size karşı soğuk davranmayacak, imparator gibi davranmayacak. Hep kendisini düşünen gibi olmayacak. Artık biraz daha yumuşayacak enerjiler. Yumuşak enerjilerle size bir dönüşü olacak bu kişinin ve size karşı daha açık, daha net konuşacaktır bu kişi. Duygularını daha açık bir şekilde ifade edecek. Artık yanlış anlaşılmalar da bitecek. Böylelikle diyorum arkadaşlar. Dünya kartı mutluluktur, huzurdur. Mutluluğu ve huzuru bu kişiyle kesinlikle bulacaksınız. Bu insanla evlenebilirsiniz. Dünya kartı, dünya evine girebilirsiniz bu kişiyle. Kaderiniz için de dinleyebilirsiniz bu kişiyi. Bu kişi belki kaderinizdeki kişidir. Kadersel bir destek var ilişkinizde. Kader sizi destekliyor. İlahi planda sizin ilişkiniz destekleniyor diyorum. Şu an bir durağanlık yaşıyor olabilirsiniz. İletişimsizlik olabilir ama hiç merak etmeyin. Bir hareketlenme olacak. Bir ilerleme olacak durumunuzda, ilişkinizde. Bu insanla yüz yüze iki vade içinde buluşma, görüşme ya da telefonla ya da mesaj yoluyla bir şekilde bir iletişime gireceksiniz bu kişiyle.
Ve gördüğünüz gibi ışık işçisisin. Enerjiniz çok güzel. Güzellik, güzel bir kadın veya erkek olabilirsiniz. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle. Sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap. Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin, dedi melek kartlarım. Adalet diyor burada. Yani haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacaktır diyor. Ama sen de diyor bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol. Hilebaz, bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. Bu insan sizi aldatmış da olabilir. Başka bir kadınla, başka bir erkekle. Yani bilmiyorum. Kadınsanız erkekle, kadınsanız kadınla aldatmış bu kişi. Erkekseniz de kadınla aldatmış olabilir. Yok, pardon, erkekseniz de kadın erkekle aldatmış olabilir. Saçmaladım, kusura bakmayın. Hilebaz gelmiş. Yani bu insan sizi aldatmış olabilir. Ama şu an pişman mı? Pişman. Pişman. O insanla da belki kesildi iletişimi. Görkemli krallık hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol. Evet, çok güzel. Yani bereket dediğim gibi zaten burada söyledim, bir bereket yaşayacaksınız bu ilişkide. İlişkide de bereket olabilir. Yani bereket güzel bir semboldür. Ya bu insandan artık birleşeceksiniz, bütünleşeceksiniz. Yani bu insan bir kral kıvamında gerçekten imparator. Yani belki çok yüksek bir mevkide çalışıyor olabilir şu an. Yüksek bir işi olabilir size göre. Belki siz daha sade yaşıyorsunuzdur ona göre, bilemiyorum ama burada bir uyumlanma vardır sizinle onun. Şimdi burada bir tane kartlarım var arkadaşlar. Bu zaten gördünüz. Burada diyor ki ona güven, güvenirsen sana sevgisini verir. Ona gönlünü aç, aşkının enerjisini yükselt. Yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor. Buradan burayı okudum ha. <laughs> Ortadan yukarıya doğru okudum. Hiç böyle bir şey görmemiştiniz bence. Şimdi ilişkimde diyor çok doğru bir iletişimin içindeyim. Ona güveniyorum. Aşkımız güveniyle sarılı. Ayrılık diyor. Ayrılmış olabilirsiniz bu kişiyle. Dediğim gibi ya da ayrılıyor olabilirsiniz. Şimdi burada bir tane kartlarım var arkadaşlar. Bu kartın Türkçesini bilmiyorum. Çok eski bir karttır bu. Bu kart benim ablamın da. Bunun orijinali ablamda. Ben bunun kopyasını çıkarttım arkadaşımla bilgisayardan ve arkasına bu tatlı kutusundan görüntüleri yapıştırdık ki kağıt gibi olmasın kartlar. Evet, burada bir niyetlenin bakalım bu kişiyle sizi neler bekliyor diye.
7 tane kart alacağım buradan. Bu kişiyle, aklınızdaki kişiyle, platonik olduğunuz kişiyle sizi neler bekliyor? 4, 5, 6, 7. Bakalım neler bekliyor size. Yüzük. Evet, bir ilişkiye başlayacaksınız bu kişiyle. Yüzük ilişkiye başlamaktır. Güzel gelişmelerdir. Çok güzel. Yüzük çok güzel. Sarsıcı durumlar olmuş aranızda bu kişiyle. Üzüntü yaşamışsınız, keder yaşamışsınız ya da yaşayacaksınız. Şimşek, bulutlarla şimşek geldi, yüzük ama buradaki fonu güzelleştiriyor. Bakalım başka ne geldi? Başka. Arama. Evet, arama gelmiş bakın. Bundan bir arama alabilirsiniz. Yani bir iletişime geçebilirsiniz bu kişiyle. Baştan söylediğim gibi ve şeytan var burada. Şeytan aranıza giren kötü bir enerjidir. Belki büyü, belki nazar, belki kötü insanların enerjisi olabilir. Kötü insanların kötü düşünceleri, fikirleri olabilir bu. Ya da nazar veya büyü olarak da sayabiliriz bu görüntüyü. Yani bir ağır enerji var ama ağır enerjinin yüzükle, yani yeniden ne olursa olsun bu insanla bir ilişkiniz, bir yüzük takılabilir, söz olabilir, kaderinizdeki kişi olabilir bu insan. Baştan söylediğim gibi arkadaşlar. Başka bir şey geldi mi bakalım bir daha burada bir net bakalım. Birleştirmemiz gereken bir şey var mı diyorum. Ha, bir de seyahat gelmiş. Seyahat de yol almaktır. Güzel, seyahat çok güzel bir şey. Yani bununla bir seyahate çıkabilirsiniz ya da ömür seyahatine, ömür yolculuğuna çıkabilirsiniz. Evlenebilirsiniz bu kişiyle arkadaşlar. Evet, gördüklerim ve hissettiklerim bu kadardı. Umarım açılımımdan memnun kalmışsınızdır. Umarım hoşunuza gitmiştir açılımım ve uyumlanmışsınızdır. Eğer uyumlandıysanız, buraya kadar geldiyseniz lütfen aşağıda abone ol butonuna basmayı unutmayın ve videomu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Böylelikle kanalımı büyütebiliriz. Bana destek olursanız size çok çok minnettar olurum. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere arkadaşlar ve ikinci desteme geçiyorum. Çok umut vaat edici geldi birinci deste. Şimdi ikinci desteğe de bakalım nasıl gelecek. İnşallah o da öyle olur diyorum. Evet, hoş geldin ikinci deste. Hoş geldin ikinci deste. Meleği, uzanan meleğimizi seçen arkadaşım hoş geldin diyorum.
3 sende. Bir saniye arkadaşlar, bunları sıralayayım, ondan sonra açacağım kamerayı. Evet sevgili ikinci desteği seçen arkadaşım bir daha hoş geldin diyorum. Ve yoruma başlıyorum arkadaşlar. İkinci deste, sevgili ikinci deste, çok pozitif bir deste var burada. Yani birbirinize aşıksınız, seviyorsunuz birbirinizi. Kalben birbirinize bağlısınız. İletişiminiz olmasa dahi siz birbirinizi hala çok seviyorsunuz ve birbirinize karşı çok yoğun bir şekilde duygular var, tutkular var ve birbirinize karşı çok bağlısınız diyorum. Bir şeyi çok tekrarladım. Farkındayım. Şimdi bu kişi, platonik olduğunuz kişi sizi çok güzel ve bakımlı buluyor arkadaşlar, görüyor. Siz çok bakımlı ve güzel bir kadın olabilirsiniz veya erkekseniz erkek olabilirsiniz. Aklınızdaki kadın sizi böyle görüyordur. Yani her türlü hikayenize göre alın. Siz çok güzel ve bakımlısınız. Çok belki maddi bolluk içinde yaşıyorsunuzdur. Konforlu bir yaşamınız vardır. Kendinize bakımlısınız, estetiksiniz, güzelsiniz ve aklınızdaki kişi de size hayran birisi. Yani size tamamıyla hayran, sizin görüntünüze aşık olmuş. Yani aşık size. Size çok güzelliğinize vurulmuş, tutulmuş, aşık olmuş bu kişi. Ve sizinle kadersel bir bağının olduğunu düşünüyor. Yani bir gün kavuşacağız düşüncesinde yaşıyor. Kadersel bir destek var ilişkinizde sizinle. Yani kader sizin ilişkinizi destekliyor arkadaşlar. Ve bir gün sizin bir araya gelme olasılığınız çok yüksek. Çünkü kader çarkı her ne olursa olsun kaderinizde bir gün birleşme var, bütünleşme var bu kişiyle. Çünkü kader çarkı budur. Şifalanmadır, bolluktur, berekettir ve şanstır ayrıca. Bu insan size aşık, siz de ona aşıksınız. Lakin belki birbirinize duygularınızı açamadınız ya da ufaktan bir şeyler yaşadınız birbirinize karşı. Onun da size karşı sevgisinin olduğunu hissettiniz. Sizin de ona karşı sevginizin olduğunu karşı taraf hissetti. Ama sonradan bir kopukluk yaşadınız. Bir kopukluk, bir değişime girdiniz. Bir uzaklaştınız birbirinizden. Mecburi koşullar şartıyla oldu bu. Yani birbirinizden ayrı düştünüz, ayrı şehirlere gittiniz, ayrı ülkelere gittiniz veya ayrıldınız, bilmiyorum. Kendi hikayenize göre alın sözlerimi, yorumumu.
Ve bu insan tek kaldı, sizsiz kaldı ve sizsiz nasıl darlıkta, nasıl zorlukta yaşadı, sizi özledi, sizin yokluğunuzu çok derinden hissetti, ızdırap çekti ve yalnız depresyon modunda yaşadı sizsiz. Ve şu an size adım atmayı, her şeyi göze almayı düşünüyor. Yani aranızda zorluklar da yaşandı, zor şeyler yaşadınız. Fakat şu an her şeyin mücadelesini almaya hazır bu insan. Sizinle iletişime geçecektir yakın zamanda 16 sayısıyla. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek diyor. Doğru iletişim kurmaya niyet et. Size yazdığında siz de onunla güzel iletişim kurmalısınız. Çünkü karşı tarafa eğer ki kötü bir şekilde konuşursanız kötü olur sizin için. Yani bunu yapmamanızı öneririm size. Güneş yaşamın kaynağı, gün ışığı. Sen de güneş gibi ol, o geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut ve değişimi kucakla. Bil ki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak. Bir değişim, bir dönüşüm var bu kişiyle. İçindeki bilgeyi dinle, o bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilge olan parçan doğru yolu biliyor. Güç sende, gücünü eline al, gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de. Güven sorununu aş diyor. Olumlama, aşkıma güveniyorum. Bu kişiye güvenmiyor olabilirsiniz ama tavsiye etmiyorum. Çünkü karşınızdaki kişi size çok sadık ve size ihanet etmeyen birisi. Şu an hayatında da tek başına birisi yok hayatında ve sizi düşünüyor, size adım atmanın planlarını, projelerini yapıyor bu kişi. Çok yakında haber geliyor. Bakın melekler seni duyuyor. Yüreğini açık tut. Dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Onu aramak istiyorsan ara, ara, doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder ona. Birbirinizle sevgi bağınız var. Birbirinizle yoğun bir şekilde birbirinize çekiliyorsunuz arkadaşlar. Telepatik bağlarınız mevcut. Şimdi bir tane kartım var burada. Bununla da size küçük bir yorum yapacağım. Bakalım bu kişiyle, bir saniye durduruyorum. Evet arkadaşlar, buradaki yorumumsa bu kişiyle bir restoranda oturmanız olabilir. Bir restoranda oturacaksınız. Burada bir yemek var çünkü, içki, böyle bir masada oturacaksınız. Ve geçmişten bir kalp kırıklığınız yaşanmış. Ya sizin ya onun ya ikinizin de bir kalp kırıklığı yaşanmış. Ve burada bir şey daha var. Burada iki seçenek arasında kalabilirsiniz. Kafanız karışabilir bu kişinin geri dönmesiyle. Biraz kafanız karışabilir arkadaşlar. Ve en son yol var burada. Bir yolculuğa çıkabilirsiniz bu kişiyle. Birinci desteğe de yol çıkmıştı. Yani bir seyahat ya ömür yolculuğudur ya evliliktir ya bir normal bir yolculuğa çıkabilirsiniz bu kişiyle. Evet arkadaşlar, böyle gördüm, güzel gördüm. Güzel şeyler çıksın diyoruz, alıp kabul ediyoruz.
Ve desteği beğendiyseniz, yorumu beğendiyseniz, açılıma uyumlandıysanız aşağıda abone ol butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Böylelikle bana da destek olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Sevgiler. Hoşça kalın.